Sinan, söz sende. Sonra hocamıza danışacağız zaten. Buyurun.
Merhabalar sevgili Zahide Yetiş, Mustafa hocamıza da merhaba dileklerimi ileteyim. Hazreti Yuşa'nın kabrindeyiz şu anda, türbesindeyiz. Biliyorsunuz burası Türkiye'nin en uzun mezarlarından bir tanesi. Uzunluğu tam 17 metre boyunda, İstanbul'un en yüksek tepelerinden birinde de yer alıyor. Beykoz'dayız şu anda. Kameraman arkadaşım Tolga'dan da rica edeceğim. Yavaş yavaş sizi içeriye doğru alalım. Çok uzun bir mezar var. İstanbul'un en uzun mezarı, Türkiye'nin en uzun mezarı olduğunu da söyleyelim. Hatta burayı ayağınızla arşınladığınızda boyunun 21 adıma tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Bir rivayete göre Hazreti Yuşa Musa peygamberle birlikte Mecmail Bahreyn'e gelmiş ve vefat ederek bu tepeye gömülmüş. Bir diğer rivayete göre ise tepenin adı Karadeniz'de ilk görülen en yüksek tepe olması dolayısıyla Fenikeliler tarafından kurtarıcı anlamına gelen Yesu'dan adını alıyor. Biliyorsunuz Hazreti Yuşa'nın birçok mucizesi var. Bunlardan bir tanesi Şeria ırmağını ayaklarını ıslanmadan geçmesi. Bir diğeri Geboan Savaşı'nın gününü uzatması. Bir diğeri ise Eriha surlarını bakışıyla yıkmasıdır. Böyle mucizeleri de var Yuşa Peygamberle anlatılan. Burada Yuşa Peygamber'in yattığıyla ilgili tamamen rivayete dayalı bilgiler neticesinde inanış var. Bir tane de Yuşa Peygamberle ilgili Gaziantep'te türbe olduğunu biliyoruz. Tabii Mustafa hocamızdan da burada yatan Yuşa Peygamberle ilgili bilgi alacağız. Bazı sorularımız var. Sizin de söylediğiniz gibi bu kadar büyük bir insan bedeni olur mu? Hemen kameraman arkadaşımla birlikte ben burayı bir adımları arşınlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, tam 19 adım. Yaklaşık olarak 17 metre civarında. Mustafa Hocam, sözü biraz da size bırakalım. Yuşa Peygamberle ilgili sizden de birazcık bilgiler alalım.
Bize şu kediyi de göstersenize bak, Yuşa Hazretlerinin mezarının üzerinde şu anda canlı yayındayız. Bir kedi de sanki onu bekliyor gibi orada idi az önce.
Kedi.
Gitti mi?
Evet, bir tane kedi var arkada. Kameraman arkadaşıma söyleyelim, göstersin.
Tamam peki. Yuşa Hazretleri ile ilgili bilgiyi de
Tolga'cığım. Burada, burada.
Şimdi
hocamıza bak bak bitmiyor zaten maşallah. Evet.
Kur'an'da Musa Aleyhisselam'ın bir gençle yolculuğu var. Genç diye geçer önce ki akrabası. Musa Aleyhisselam'ın yanındaki genç Hızır'la kıssası vardır ya, Hızır'la buluşması.
Hı hı.
O anda yanındaki genç Yuşa Aleyhisselam'dır. Onlar iki denizin birleştiği yere geldiklerinde der, yiyecekleri balık kaydı gitti. Balık azıkları vardır.
Tam diyecektim.
Tam da işte balığın kaybettiği yerde Allah benim ledün ilmi olan bir kulumla karşılaşacaksın diye Musa'ya vahyetmişti. Bizim maksadımız da burası diye Musa Aleyhisselam Hızır'la buluştu. O Hızır'la olan kıssasında geçen peygamber Yuşa'dır. Daha sonra da büyük kahramanlıkları vardır. Musa Aleyhisselam'dan sonra Filistin'de de mezarı var.
İstanbul'da Yuşa Tepesi'ndeki mezarı o Mecmail Bahr dediği denizlerin birleştiği yer İstanbul Boğazı olabilir de deniyor. Böyle çünkü gemiyle geçiyorlar. Mısır'da yaşıyorlar. Gemilerle geliyorlar. Sonra bir yolculuk İstanbul Boğazı'na da bu tekabül ediyor bu hikaye.
Yani o tepe aslında o zamanlar her taraf suyla kaplı, tepede normal bir kara parçası mıymış?
O zaman yok kara parçası bildiğimiz bu İstanbul Boğazı ve kara parçası. Çünkü Nuh tufanından sonra oluşuyor biliyorsunuz Karadeniz vesaire.
Tabii. Hı.
Ondan sonra İstanbul Boğazı'na geldiği söyleniyor, rivayet ediliyor. Burada vefat etme ihtimali var. Ama bu bir ihtimal. Çünkü başka yerlerde de mezarı var. Filistin civarında mezarı var.
Orada da bu kadar uzun mu bu mezarlar?
Şimdi burada, orada bu kadar uzun değil. Burada bu o uzunluğunun sebebini ben sordum, araştırdım.
Hı hı.
Ben de zaman zaman giderim. Güzel bir manevi havası olan bir yerdir, mekandır.
Hı hı.
En azından adı bile yetiyor Yuşa Aleyhisselam'ın orada.
Evet, evet.
Efendim dua okumaya gideriz. 17 metre nedir ne değildir deyince Beykoz müftülüğü yapan bir hocamız dedi ki onun hikayesini hocam ben biliyorum. Ben Beykoz müftüsüyken yıllar önce buradaki dernek başkanı Yuşa Tepesi'nde oradaki caminin dernek başkanı işte mezar var burası deniyor ama burası mı, şurası mı, şurası mı?
Tam yeri belli olamamış mı?
Tam yeri belli olmamış. Şimdi ben burası diye çevirsem çünkü yıkılmış, edilmiş vesaire harabe bir şekildeyken daha sonra yapılmış bunlar biliyorsunuz.
Ya orası değilse?
Şimdi ya orası dışarıda kalırsa ya diyerek yani 17 metreyi de çevirdim demiş.
17 metre böyle gitmiş mi? Allah Allah.
Yani 17 metrenin hikayesi buradan geliyor.
Hmm.
Yoksa Yuşa Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam 17 metre değildi. Ama şunu biliyoruz biz. İlk insan Adem Aleyhisselam'ın boyundan bahseden kitaplara baktığımızda İslam tarihinde çok uzun olduğundan bahsediyorlar. Neredeyse 30 metreye yakın.
Hmm.
20-30. Çünkü 1000 sene yaşadılar.
O yüzden Kadir Gecesi Hazreti Muhammed Efendimiz bizim için dua etti.
Evet. Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam yaklaşık 1000 sene yaşadı. Şimdi 1000 sene ömrü olan insanda bir de düşünün vasıta vesaire de yok. Dünyaya, yeryüzüne ilk defa gelen bir insan. İşte Serendip Hindistan'dan Adem Aleyhisselam çıkıyor. Cidde'ye ve Mekke'ye geliyor. Havva annemiz Cidde'den çıkıyor. Arafat'ta buluşuyorlar. Demek ki yürümesi de öyle o zaman için ona göre yaratılmış bir insan.
Hmm.
Ama biz şunu da biliyoruz. İnsan en mükemmel şekilde Adem Aleyhisselam'dan beri böyle yaratılmıştır. Bugünkü suretinde yaratılmıştır. Farklı bir surette yaratılmamıştır. Yani biz atalarımızın maymun olduğuna inanmıyoruz. Atalarımız insandır. Kur'an ve ilahi kitaplar bunu böyle söylüyor.
Adem insan suretinde yaratılmıştır. Maymun suretinde yaratılmamıştır. 17 metre değildi ama uzun insanlardı. Tabii bizden daha uzun. Kullandıkları araç gereç edevata baktığımız zaman kılıçlarına, yaylarına, oklarına, zırhlarına bizden daha bedenlerinin büyük olduğunu. Fakat 17 metre asla olamayacağını biliyoruz. Hikayesi bu.
Hı hı.
Benim tespitlerime göre 17 metrenin hikayesi.
Benim şimdi aklımda kalan Adem Aleyhisselam ve Havva annemiz 30 metre
100 zira diyenler var, 60 zira diyenler var.
zira.
Zira yaklaşık 40 santim 60 santimdir.
Ha.
Yani 30 santim ile 60 santim arasıdır zira. Şu parmaktan dirseğe kadar zira deniyor. Yani bu da 35 santimden çarparsan 30 metre falan eder, 25 metre eder.
Evet.
Bu kadar insan olur mu? O dönemde olabilir. Tabii insanlar gide gide ömrü azalıyor.
Şartlara göre evrimleşiyoruz. Şimdi farklı farklı bir.
İşte efendim boyu küçülüyor vesaire. Ama buradan hareketle bir şey söylemek istiyorum. Enteresan. Biz başkaları yaptığı zaman bu Kur'an'da vardı diyoruz, değil mi? İşte Ashab-ı Kehf 310 sene uyumuş.
Hı hı.
Bu Kur'an'da var. Şimdi insanlar uyutuluyor. 100 sene sonra beni tekrar dirilteceksin diyorlar. Var bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Makineye konuyor. Biz bu Kur'an'da vardı diyoruz. Doğru, var Kur'an'da. Kur'an'da ne var? Kur'an'da insanın 1000 sene yaşadığı var. Demek ki insanın fıtratında, bedeninde bu 1000 senelik bir ömür mümkün. Yani zamanla insanoğlu bunu da yakalayabilir.
İnşallah. Ya hiç bu hayırlı bir şey mi bilmiyoruz ama evet.
Ömür tabii bilemiyoruz ama ömür uzayabilir ki uzuyor. Mesela işte 50 sene öncesine göre bugünkü ortalama ömür uzadı. Neden? Hastalıklar azaldı, işte daha efendim tedaviler var, rahat yaşam şartları vesaire oluştu. Afrika'dakinin ömrü kısa oluyor. Batı'da yaşayanların ömrü uzun oluyor. Neden? Aradaki refah seviyesinden kaynaklanıyor.
Tabii. Peki çok teşekkür ediyoruz sevgili kameramanımıza, sevgili Sinan'a. 17 metrelik Yuşa Hazretleri'nin de niye 17 metre olduğunu kıymetli hocamız Profesör Doktor Sayın Mustafa Karataş'tan öğrenmiş olduk.
Şimdi burada müsaadenizle bir şey söyleyeceğim.
Buyurun tabii hocam.
İnşallah biz İstanbul'da iki tane net olarak sahabe kabri var. Bir tanesi de Ebu Şeybe el-Hudri. Orayı yayınlayacağız inşallah.
İnşallah.
Şimdi bu türbelerde, Eyüp Sultan'ın türbesinde, Yuşa'nın türbesinde, Yuşa Aleyhisselam'ın ehil olmayan insanların yazılar yazdığını, oralara müdahalelerde bulunduğunu, gerçek bilim adamlarının, gerçek bilenlerin buralarda iş yapmadığını da yaptırılmadığını görüyoruz. Kültür Bakanlığı'nı, efendim bu konuda işte Diyanet İşleri Başkanlığı'nı, vakıfları bu konuda ben çağrıda bulunmak istiyorum. Ne olur sorulsun, bilenlere sorulsun.
İyi araştırılsın İslam tarihinden, hadislerden, fıkıhtan, ilahiyatçı hocalarımıza, bizler gibi işte bu işin peşine koşan insanlara sorulsun. Orada akıl almaz şeyler yazılıyor. Akıl almaz hikayeler anlatılıyor. Uyduruk şeyler anlatılıyor. Yazı asmış oraya. O yazının hiç orayla alakası yok. Peygamberin süt kardeşi diyor. Hiç alakası yok. Efendim Betül Hudri diyor. Oraya giden zannediyor ki burada Betül isminde bir kadın yatıyor. Ya onun adı Şeybe. <laughs> Ebu Şeybe. O bir erkek. O bir peygamberin ashabı, sahabi. Bu kadar komik gülünç şeyler oluyor.
Doğrusunu yapmak için buradan siz ricada, çağrıda bulunmuş oldunuz.
Çağrıda bulunuyorum. Bunlar bir elden çıksın. Kültür Bakanlığı bu işlere el atsın.
Peki.
Oradaki 2-3 kişiye, bilmeyen insanlara bırakmasın bu işleri. Maalesef bir zamanlar tamamen zaten ihmal edilmişti. Hiç olmazsa şimdi sahip çıkalım.
Size soru sordular izleyicilerimiz. Birebir cevap vermenizi rica ediyoruz.